Şimdi şöyle bir bakalım. Efendim, insanların ekonomiye karşı, bütün bu sarsıntılara karşı kendini güvenceye almak için mevduat hesaplarını dövizde tuttuğunu görüyoruz. Ülkedeki mevduat oranlarında döviz Türk lirasından fazla, %50'den fazlası öyle. Böyle başka para birimlerini kullanmak da zorunda kalıyor esnaf. Bakıyorum ortalıkta gurbetçimizin gelmeyeceği çeşitten, yani onlar titiz bizim kıymetli gurbetçimiz, yurt dışında çalışan insanlarımız hemen daha rahat uzun yola dayanan arabalarla geliyorlar filan. Böyle gündelik kullanıma uygun şehir içi araçlarla gelmiyor ama bakıyorum yabancı plakalı araçlar var. Plakalarda muhtemelen vergiden kaçmak için belki, bilmiyorum. Sonra ülkenin menkul veya gayrimenkul kıymetleri bu ucuz paralara el değiştiriyor, yabancılar alıyor. Bir yandan ona bakıyoruz, orada bir yabancılaşma var. Başka pasaportlara, başka ülke vatandaşlıklarına geçenler var filan. Ya bütün bunlar bir millet olmanın delilleri, göstergeleri, bir bayrağımız kalıyor Allah aşkınıza. Bu nasıl bir millet olmaktır? Buna bir bakmak lazım ya. Efendim şimdi geçelim bir başka meseleye. En temel maddelerimizden, tüketim maddelerimizden mutfakta ayçiçek, ayçiçek yağında aynı nakarat.
15 gün evvel 72,5 almıştım. Şimdi 90 lira.
Yakında 100 lira olacak. Bir dahaki hafta 100 lira olacak.
Bir yağ bir ay gitmiyor. Bir 90 lira, 100 lira ben alamıyorum. Alamıyorum, gücüm yetmiyor. Çok pahalı. Eskiden 30 liraydı, 35 liraydı. Şimdi 90 lira ettiler ya. 90 lira bizim gücümüz mü ya? Benim evime günde 100 lira girmeyen bir ev. En ucuzundan gideyim alayım desen en ucuzu 75 lira. O da pahalı.
En çok zamlanan ürünlerin başında en temel ürün geliyor. Ayçiçek yağının 5 litresi 95 liraya çıktı. Her eve, her yemeğe giren yağın fiyatı bir yılda iki katını aştı. 45 liraydı, yükseldi, yükseldi, 100 liraya dayandı.
Şimdi kullandığımız yağ zaten. Yağ, tuz, şeker. Bunlar da zaten aldı başını gidiyor. Yani ekonomik o kadar sıfır. Yani hiçbir şeye yetişemiyoruz. Yani 100 milyonumuz şu anda 10 milyonun yeni bile kaplamıyor.
Paranın değeri kalmadı ki. Bir adam çalışıyor asgari ücret bir yağ 100 TL. Git gide git gide zam. Her hafta zam, her gün zam.
Tencerede pişen ne olursa olsun içine mutlaka yağ konmak zorunda. Ancak yağın da fiyatı cep yakacak cinsten. 1 litre ayçiçek yağının fiyatı 25 lira. 5 litreliğinin fiyatı ise 95 lira. Marketlerdeki gıda denetimleri bu fiyatları aşağıya çekmeye yetmedi. Şimdi bir de gümrük vergisi sıfırlandı.
Gümrük vergisinin düşürülmesi, sıfırlanması Tüketici açısından hiçbir işe yaramıyor. Bu fiyatların kısa sürede geriye gelmesi, yani düşmesi çok mümkün görünmüyor.
2 gün önce 93 liraydı. Dün baktım 95 lira. Yarın bilmiyorum 100 olur herhalde, 100'ü de geçer.
İstanbul Zeytinburnu'nda dar gelirlinin marketinde etiket hemen her gün güncelleniyor. 5 litresi 95 liraya çıkan fiyatın düşmesi ise tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'a göre ithalatla da mümkün olmayacak. Çünkü Türkiye tüketilen ayçiçek yağının %35'ini başka ülkelerden alıyor.
Türkiye dünyanın şu anda en çok ayçiçeği tohumu ve ham yağ ithal eden ülkesi. Yani 28 ülkeli Avrupa Birliği'nden bile daha fazla ithalat yapan bir ülke konumundayız.
Yani yiyemeyecek hale geldik. Yani onu söyleyeyim sana.
Tek çare üretimin arttırılması, üretimin desteklenmesi.
Fiyatların kısa vadede düşmesi mümkün görünmüyor. Tüketici ise sofrayı nasıl kuracağını kara kara düşünüyor.
Yemek nasıl olacak? Tuzu, yağı, biberi hepsi para. Eti, pahalılık.
Her şey ucuz diyorlar. Nereye ucuz ya? Herkes pahalılıktan yakınıyor. Herkes açlığından sürünüyor ya.